Dubai çikolatası son zamanın moda çikolatası. Yaklaşık bir aydır da ben duymaya başladım. Hatta Edirne'ye gittiğimde orada imal ediliyordu. Şimdi bunu Ülker de yapmış. Ülker'in meşhur Dubai lezzeti. Yani ne zaman meşhur oldu tabii, değil mi? Çıtır kadayıflı, Antep fıstık dolgulu, sütlü çikolatalı. Özelliği herhalde büyük ihtimalle içinin Antep fıstıklı olması Dubai çikolatası. Tabi bunun Dubai ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai ile ilgisi ne kadar var bilmiyoruz. Ama Dubai ismi verilmiş. Belki Dubai zengin bir yer olduğu için zengin çikolata anlamına da gelebilir. Şimdi bunun içeriğini Antep fıstıklı dolgulu, sütlü çikolatalı, çıtır kadayıflı. Demek ki Ülker'de bunu kadayıf, Antep fıstık ve sütlü çikolatayla dışında tabii kaplama kakao çikolatasını yapmış. Şimdi açalım. 93 gram bu. Ve fiyatı 80 lira civarında.
75 lira.
75 lira idi Carrefour'da bugün itibariyle. Başka yerde de fiyatlar değişiklikte gösterebilirim. Böyle 8 parça çıktı. 8 kişilik ya da daha doyasıya yemek için 4 kişilik bir çikolata bizi bekliyor. Evet. İçine Antep fıstığını şimdi yeşereceğiz. Bir tanesini aldık. Şöyle tadım testi olduğu için dışı normal çikolata. Sütlü çikolata bölümü. İçi önemli şimdi Antep fıstıklı bölümü. Kalınlığına bakalım. Antep fıstıklı dolgusu için yeterli bir kalınlık var. Tabi bunu daha kalınlaştırdıkça firmalar Antep fıstığı daha yoğun ağıza girecek. Ama Antep fıstığı da pahalı olduğu için maliyeti ne yapacaktır? Artırıcı bir unsur olacaktır. Sütlü çikolatanın tadı daha ağır geliyor. Ama Antep fıstığını da hissedebiliyoruz. Bakalım.
Yani bir defa alınıp denenip yenilebilir. Ama normal çikolata fiyatından çok fazla. Özellikle bunda fiyatını artıran unsur sadece ve sadece Antep fıstığı. Gerçekten güzel bir çikolata olmuş. Yani fiyatını hak ediyor. Farklı. Diğer daha ucuz çikolatalara göre farklı. Dubai çikolatasını beğendik. Bakalım kaç yıl yaşayacak, kaç ay daha yaşayacak, modası ne zaman geçecek. Bunu yaşayıp hep birlikte göreceğiz. Evet, videomuz bu kadar.